Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video için buradalarda burada burada dilim takıldı. Buradayız. Bugün arkadaşlar sizinle e, ben buralara yeni katıldım. Yani yeni YouTuber olmayı denedim. Bu da benim kardeşim. Eğer ben video çeksem hep benim yanımda olacak. E, challenge yapacağız. G T A beş oynayacağız. G T A beşte e, görev yapacağız. E, on Ondan sonra bir de e, Happy Wheels oynayacağız. Oynadıktan e, ondan sonra bir de e, Wolf Team oynayacağız. Wolf Team, e, Wolf Team daha da sık gelecek. Çünkü e, G T A beşler haftada bir gelir. Ama Wolf Team günlükte bir gelir. E, çünkü e, Wolf Team benim sevdiğim bir oyun. Kardeşim de çok seviyor. E, ondan sonra biz böyle bir video yapmaya karar verdik. Ee, bilmiyorum yani, beğenirseniz sizin şeyiniz, sizin beğenileriniz ve size göre yapılmış bunlar, bu videolar sizin için yapıyoruz yani. Kendimiz için yapsak boş verin yani, sevmedim. Yani sevmem bu video işini. YouTuber olmaya karar verdim. Buradan da yardım istiyorum. Mesela Furkan abi, Furkan abinin büyük hayranlarından biriyim. Bana bir mesaj yap, bu videoyu izliyorsa, izle, izlerse lütfen buna bir cevap versin. Bunu çok istiyorum. Jetnov'u da çok seviyorum. Bir aksiyi artık sevmiyorum. Hileci çünkü. Böyle işte. Böyle challenge'lar yapacağız. Güldürücü challenge'lar yapacağız. Helyum çekeceğiz. Öyle böyle yapacağız. Sizinle iyi gör, sizinle sizler de nasıl ne yapmamı istiyorsanız alttan yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. İyi seyirler dileriz. Görüşmek üzere. Bye bye.